Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün pek keyfim yerinde değil. İki tane rahibe fizan çok hasta oldu. Sabahleyin şöyle göstereyim, ibikleri bembeyaz olmuştu, beyazlaşmıştı. Bununki de beyazdı bayağı. Çok sağlıksız görünüyorlardı. Dün bu kadar kötü değillerdi. Sabah bunları çok kötü şekilde bulunca üzüldüm. Bir an önce veterinere götürdük. Babam sağ olsun bu konuda yardımcı oldu. Birkaç yöntemle iyileştirmeye çalıştık. Antibiyotik verdik. Bitlerle demiştim ya başım belada diye. Bitlerle ilgili bir problem vardı. Kafalarında ve sırtlarında yoğun bir şekilde bit tespit etmiştik. Sabahleyin ben bit ilacı damlatmıştım. Veteriner de damlatmış. Bir özel karışım yapmış. Şimdi işten gelip kontrol ettiğimde sırtlarına baktım, kafalarına baktım. Yaşayan hareketli bit göremedim. Şu an ayağa kalkabiliyorlar. Birazcık daha iyiler. Şükür ki. Yani bu şekilde görmek bile onları güzel benim için. Biraz da aspirinli su verdim az önce arkadaşlar. Bir tane daha böyle çok düşük dozajda bir antibiyotik daha verdim. İnşallah toparlanırlar. Yani gerçekten kötü bir durum. Yani arkadaşlar bu aralar benim için kümes ve kümes temizliği, kümes düzenleme işleri yoğun geçiyor. Yani demiştim size de bu işi temiz ve düzenli yapmak en güzeli. Bu yüzden rahibelerin kümesini de beton basacağım. Diğer büyük kümesimiz beton basmıştık zaten. Yeni bir düzenleme de yapacağım yakın zamanda. Canhiper adında bir bit ilacı duymuştum daha önce de. Galiba onu satın alacağım. Bakalım o da işe yarar umarım. Beton bastıktan sonra da zaten sürekli temizleyeceğim ve bit ilacı kullanacağım. Tavuklarımın üzerindeki bit ilacını yok etmek için de zaten bir damla halinde damlattığım bit ilacı var. Umarım o da daha çok işe yarar. O işe yarıyor zaten. Bakalım arkadaşlar. Bundan sonra güzel olacak inşallah. Şunların şu hali beni üzüyor tabii ki. Ama ne yapalım? Elimden geleni yapıyorum bunlar için. Bu arada arkadaşlar iki gündür video paylaşamıyorum diye merak eden arkadaşlarım olmuş. Onlara çok teşekkür ediyorum. Yani merak edilmek, bekleniyor olmak güzel bir şey.
Yani ben elimden geldiği kadar fazla video atmaya çalışıyorum. Tabii bir yandan da çalışıyorum. Sonuçta bir işim var. Bu yüzden sık sık video atamıyorum. Bazen problemler olabiliyor. Meşgul oluyorum. Müsait olamıyorum. Ama video atmaya devam edeceğim arkadaşlar. Yeni düzenlemeler, yeni büyüyen civcivlerimle ilgili videolar sürekli çekmeye devam edeceğim inşallah. Şimdi onları da bir göstereyim size isterseniz. Evet arkadaşlar, civcivlerimiz de büyümeye devam ediyor. Onların da altlarını sürekli <laughs> her gün değiştiriyorum. Tel taban yapmadığım için bu civciv kümesini çok pişmanım arkadaşlar. Yani bununla ilgili uyarıyorum yeni başlayan arkadaşlarımı ya da civciv bakmak isteyen arkadaşlarımı. Kümesiniz ne olursa olsun tel taban olsun arkadaşlar. Pislikleri aşağıda kalıyor. Temizlemesi kolay oluyor. Bu şekilde temizlemesi de zor oluyor. Ve hayvanlar birazcık yani pislik içinde kalmış oluyor. Tabii ben sık sık temizliyorum. Az sonra mesela yine değiştiririm bu altlığı. Ya benden bir tavsiye olarak tel taban yapmayı unutmayın. Temizlemesi daha kolay oluyor arkadaşlar. Brahmalarımız gördüğünüz üzere. Şimdilik sağlıklılar maşallah. Ben de bunların altlarını temizleyeyim arkadaşlar. Evet dostlarım, bir iki gündür müsait değildim dediğim gibi. Horozum ayağa kalkmaya çalışıyor, kendine gelmeye çalışıyor. Sabahleyin daha kötüydü. Bunları sizlerle paylaşmak istedim. İki tane rahibe fizanım bugün oldukça rahatsız. Daha kapsamlı videolar çekeceğim arkadaşlar sizler için. Bu arada bunlar için hangi antibiyotik kullandığımı merak ederseniz daha önce de videosunu çekmiştim. Şu sağ üst köşeye bırakıyorum linkini. Oradan ulaşabilirsiniz. Bu ilacı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Çünkü bu tarz ve buna benzer bazı hastalıklarda gerçekten işe yarıyor. Yani çok az ağızdan verebiliyorsunuz. 0,5 milim veya sularına katabiliyorsunuz belli oranda. Onunla ilgili bana danışmak isteyenler yorumlarda veya özel mesajda Instagram'da mesaj atabilirsiniz. Ben size gerekli bilgiyi veririm. Ne kadar kullanmanız gerektiğine dair. Evet dostlar, dualarınızı bekliyoruz. Umarım iyileşir bu iki rahibe. Bir tavuk bir horoz. Yani ben kanalım açıldığında 1+1 rahibe fizan çekilişi yapmak istiyordum. İnşallah sağlığına kavuşur bunlar. Elimdeki rahibe fizanlar azalıyor çünkü. Ölsün istemiyorum bunlar artık. Umarım kanalım açıldığında sizlerle beraber bir güzel bir çekiliş yaparız. 1+1 anaç olarak, yani yetişkin olarak sizlere hediye etmek istiyorum. Arkadaşlar videolarımı izleyip beğendiğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.